Konumuz Bernoulli ilkesi. Bernoulli ilkesi dediğimiz zaman aklımıza akışkan basıncı gelecek gençler. Peki akışkandan kastımız nedir burada? Akışkandan kastımız sıvı veya gaz. Biz bunlara akışkan diyoruz. Peki hocam bizim daha önce gördüğümüz hani sıvı basıncı vardı ya. Mesela kap tabanını etki eden sıvı basıncını yazarken ne yazdık burada? P eşittir H çarpı D çarpı G yazdık değil mi? Buradaki basınç neydi? Bu da sıvı basıncıydı diyebilirsiniz. Buradaki sıvı basıncı gençler nasıldı? Durgun idi değil mi? Buradaki sıvımız durgun idi. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ise akan sıvılara bakıyoruz. İşte konumuz bu. Akan sıvıların basıncı veya akan gazların basıncı, tamam mı bu? Hareket eden sıvı ve gazların oluşturduğu basınç durgun haldeyken oluşturdukları basınçtan daha küçüktür. Biz buna akışkan basıncı diyoruz. Yani burada bir daha yazıyor bakın. Eğer bir boruda veya kanalda akmakta olan bir basınç, bir akışkan varsa bunun yaptığı basınç eğer akmıyorkenki duruma göre kıyasladığımız zaman akmadığı duruma göre daha küçük olmaktadır. Burada nasıl bir çıkarım yapıyoruz? Çok önemli. Asıl mevzu burası. Akışkanların hızı arttığı yerde basıncı azalır gençler. Tamam mı? İkisinin ters orantılı değil mi? Eğer bir yerde hız artıyorsa orada basınç azalıyordur. İşin özeti bu. Tüm sorularda bu bilgiyi yapacağız. Hızın arttığı yerde basınç azalır. Peki hızın artması için ne olması lazım? Buna en güzel örnek bir hortumun ucunu sıktığımız zaman su çok hızlı çıkar değil mi? Daha hızlı çıkar. Orada ne oldu? Alan azaldı. Alan azaldığı yerde hız artmaktadır. Yani bir yerde hızın artmasını istiyorsanız orada alanı azaltmanız lazım. Şimdi bakın buraya bakalım. Burada hava akımı, bakın şu kadar alan vardı ama çatıda ne oldu? Burada alan giderek daraldı. O zaman alan azaldığına göre hız ne olacak? Artacak. Az önce ne gördük? Hızın arttığı yerde basınç ne olur? Basınç ise azalır gençler, tamam mı? Burada basınç azalacaktır. Şimdi burada o zaman dışarıdaki basınç azdır ama içerideki basınç ise çok büyüktür. İçerideki basınç büyük olduğu için ne olmaktadır burada? Bir basınç farkı oluşuyor. Bu yüzden de bu cisimler ne yapar? Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar gider ya. Dolayısıyla ne oluyor burada? Burada çatılar uçuyor gençler. Çatıların uçması sebebi budur. Burada tekrar neymiş? Alan azalıyor. Alan azaldıkça hız artıyor. Hız azaldıkça basınç azalıyor. Dışarıdaki basınç çok küçük olduğu için içerideki basınca göre o yüzden çatılar uçmaktadır. Başka bir örnek. Mesela bir şemsiye. Yine bakın bombeli ne yapıyor? Geliyor bu şekilde. Buradaki alan ile buradaki alan aynı mı? Hayır. Alan ne oldu? Alan azaldı. Alan azaldığı yerde hız artmaktadır. Hızın arttığı yerde basınç ne oluyor? Azalıyor. Dolayısıyla burada Şurada bakın. Şuradaki basınç ile buradaki basınç, yani şemsiyenin altındaki basınç aynı değildir, değil mi? Yani burada düşük basınç var. Düşük basınç var. Ama burada nasıl basınç var? Burada yüksek basınç var. O yüzden şemsiyeler ne oluyor? Ters dönüyor, değil mi? Rüzgarlı havalar ters dönmesi sebebi budur. Başka bir örnek. Burada venturi tüpü dediğimiz bir şey var. Burada ne yapıyor? Kesit alanına bakıyorsunuz. Mesela burada baktığımız zaman A1 ile A2 arası ne dersiniz? A1 A2'den küçüktür. Yani A2'de bir daralma oldu değil mi? Bakın dar burası. Daralma olduğu zaman hız nasıldı? Hortum ucunu kıstığımız zaman daha hızlı mı çıkıyor? O zaman V2 V1'den daha büyüktür dersiniz. Peki V2'nin büyük olması sebebi nedir o zaman? Pardon. Neye neden oluyor? Hızın arttığı yerde basınç azalır diyoruz. Dolayısıyla eğer burada V1 küçükse P1'in bu durumda daha büyük olması lazım. Bakın buradaki basınç buradaki basınçtan daha büyüktür, tamam mı? Yani o zaman buradaki basınç daha büyükse o zaman sıvı yüksekliği de daha büyük olması lazım. H1 büyüktür H2 şeklinde söylersin. Dikkat edin bakın. Şuradaki sıvı yüksekliğine bakın. Bir de şuradakine bakın. Nasıl çizmişler? H1'i daha yüksek çizmişler. Bundan dolayıdır, tamam mı? Burada yine bu venturi tüpünü görüyorsun. Bu sefer 3 boyutlu, yani 3 tane hazneli yaptık. Siz söyleyin artık. A1, A2, A3 için ne dersiniz? Önce alana bakıyoruz. Nasıldır alan? Siz söyleyin. Evet. A1 büyük değil mi? Sonra A2, sonra A3 dersiniz. Peki hız nasıldı burada? Hızlar ise alan ile ters orantılı. Yani dolayısıyla V1, V2, V3. Burada en dar A3 olduğuna göre en hızlı burada olacak. Peki hız ile basınç nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. P1, P2, P3. Bakın o yüzden nasıl çizmişler burada? Çok yüksek değil mi? Sonra ne oldu? Biraz azaldı. Sonra ise daha da azaldı. O yüzden H1, H2, H3 olur. Yani basınç ile yükseklik doğru orantılıdır. Doğru orantılı olduğu için de burada P1 büyük olduğu için daha fazla sıvı yüksekliği oluşmaktadır. Gençler konu bu kadar. Yani sözel bir konu. Başka bir olay mesela burada. Böyle özellikle uzun yollarda arabalar karşılıklı giderken eğer mesela tek şeritli yol ve hızlı gidiyorlarsa burada arabalar sarsılır böyle bir. Neden sarsılıyor? Yine burada bakın şuradaki havaya bakın. Alan bu kadarken burada ne oldu? Daraldı değil mi? Alan azaldı. Alan azaldıkça hız ne oluyor? Artıyor. Hız arttıkça basınç ne oluyor? Azalıyor. O zaman şimdi bakın şuraya. Şuradaki basınç ile şuradaki basıncı kıyaslayın mesela nasıl oldu? Şu anda burası normal P0'dı ama burası artık P0'dan daha küçük değil mi? Yani sizin şurada P1 dediğiniz şey nedir? P1 P0'dan daha küçüktür. O zaman bir basınç farkı mı oluştu? Evet.
Peki cisimler ne yapar? Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar. O yüzden ne yapıyor? Burada kamyon bu tarafa doğru gelirken bu araba da bu tarafa doğru gitmektedir. Yani birbirlerine yaklaşmaktadır gençler. Araçlar birbirlerine doğru çeker bu basınç farkı, değil mi? O yüzden kazada olabilir, dikkat etmek lazım. En meşhur örneklerden bir tanesi uçak kanatları. Yine bakın uçak kanatlarında ne oluyor? Şimdi hava akımı buradan geldi. Bakın buradan geliyor. Hatta şöyle yapalım. Şurada geldi. Sonra buradan gelen hava ne yapıyor? Bombeli olduğu için bakın uçağın kanadı bombeli olduğu için ne yapıyor? Burada daralıyor. Ne oldu? Alan ne oldu? Alan azaldı. Hız ne olacak burada? Hız artacak. Hız arttıkça, yani hız demiyoruz burada, sürat diyor daha doğrusu. Sürat ne oldu? Arttı. Sürat arttıkça basınç ne olacak burada? Azalacaktır. Şu hız kelimesini silelim. Sürat ne oluyor? Arttıkça basınç azalıyor. Basınç azaldığı için burada ne oldu? Üst kısımlarda düşük basınç oluştu. Ama aşağı kısımlarda nasıldı? Yüksek basınç vardı. Çünkü orada bir hava akımında hızlanma olmadı. Düşük sürat var, yüksek basınç var. O zaman ne yapıyorduk? Evet, akışkanlar veya cisimler ne yapar? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gider değil mi? O yüzden ne yapıyor? Burada uçak havalanıyor gençler. Uçakların uçması bu şekildedir. Burada okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Burada söylediğim şeyler tekrar yazıyor. Evet, neymiş? Kanatların bu şekilde bombeli olmasına dolayı hava akımı ne yaptı? Buradan gelen hava akımı şöyle daraldı. Alan azaldı. Hız diyemeyelim. Sürat diyelim. Sürat ne oldu? Sürat arttı ama basınç da azaldı. Alttaki basınç daha büyük olduğu için uçaklar havalanır. Soru. Bernoulli ilkesine göre hızla artan akışkanın basıncı azalır. Evet, ne dedik? Hız artınca basınç azalır. Buna göre hangileri Bernoulli ilkesi açıklanamaz? Akışkanların basıncıyla ilgili değildir diyor size. Rüzgarlı havalarda dışarı asılan ıslak elbiselerin erken kuruması. Evet, bu Bernoulli ilkesiyle ilgilidir gençler. Rüzgarlı havalarda burada hani dedik ya basınç azalıyor diye. Basınç azaldığı için burada daha çabuk kuruma olayı olur. Dolayısıyla bu yine Bernoulli ilkesiyledir. Hidrolik fren sistemlerinde fren pedalına basıldığında aracın durması. Gençler bu neyle ilgili? Pascal prensibiyle, Pascal ilkesiyle ilgili gençler. Aman dikkat edin, tamam mı? Yani bunun bizim Pascal'ımıza, pardon, Bernoulli ilkesiyle hiçbir ilgisi yok. 3. Uçağın kanadında oluşan basınç farkına bağlı olarak uçağın havalanması. Evet, bununla ilişkili olduğunu söyledik. Yüksek hızla hareket eden araca yaklaşan kişinin araca doğru itilmesi.
Yine burada mesela bir şey varsa diyelim ki metro geliyor, tamam mı? Siz burada çok yakın duruyorsunuz ya. Ne oluyor? Aradaki hava akımı hızlanıyor. Yani burada hız arttı, basınç azaldı. Arkanızdaki basınç daha büyük olduğu için siz burada araca doğru yaklaşabilirsiniz gençler. Tehlikelidir. O yüzden hani derler metrolarda sarı çizgi geçmeyin diye. Bu yine Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Kim açıklanamaz burada? Yalnız ki burayla ilgili, yani Bernoulli ilkesiyle ilgili değildir. Ne ile ilgili bu? Pascal ilkesiyle ilgilidir. Yine güzel bir soru bakın. Şimdi burada görüyorsunuz bir F kuvvetiyle itiyorlar. Okuyalım. Şekildeki düzenekte piston F kuvvetiyle sabit hızla hareket ettirilirken K ve L sıvıları H kadar yükseliyor. K ve L sıvılarının öz kütleleri DK ve DL, AB noktalarındaki gaz basınçları PA, PB'dir. Buna göre bu sıvıların yoğunlukları ve gaz basınçları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi önce basınca bakalım. A ile B'deki basınçlar için ne dersiniz? Gençler A'da alan daraldı mı? Evet. Dolayısıyla burada cismin sürati artacaktır. Süratin arttığı yerde basınç azalır. Yani dolayısıyla PA ile PB'yi kıyaslayacak olursak A'daki basınç daha küçüktür gençler. O zaman şimdi bakın buraya da açık hava basıncı etki ediyor. Buraya da açık hava basıncı etki ediyor. Burada şimdi A'daki basınç daha küçükse o zaman burada sıvı yüksekliğinin daha büyük olması gerekmiyor muydu? Evet, eğer aynı cins sıvı olsaydı. Bakın aynı cins sıvı olsaydı A'daki basıncın daha A'daki sıvı yüksekliğinin daha fazla olması gerekirdi. Öyle değil mi? Bu olmamış ama bu olmamış. O zaman demek ki burada bu sıvı bu kadar yükseklikle o yani aynı cins sıvı olsaydı, L'deki sıvının aynısı olsaydı onun yapacağı basıncın aynısını tek başına karşılıyor gençler. Bu yükseklik olmasına rağmen yani buradaki sıvı basıncının formülü neydi? HDG. Baktığımız zaman bakın burası da P0, burası da P0. Yani aslında buradaki sıvı basıncı ne eşit? P0'a eşit. Ama burada yükseklik olması gerekenin daha az olması sebebi nedir aslında? Yoğunluğun büyük olmasıdır. Yani DK, DL'den daha büyüktür dersiniz. Yani K sıvısı çok yoğun olduğu için çok fazla yükseklik olmasına gerek kalmamış. Az bir yükseklik de burada aynı basıncı sağlayabilmiş. Yani olması gereken basıncı sağlayabilmiş gençler. Evet, o yüzden burada K cisminin, K sıvısının yoğunluğunun daha büyük olması lazım. Cevabımız bu şekilde olacaktır. PB büyüktür ve sıvı yoğunluğu bakımından DK daha büyüktür dersiniz. Evet, burada konunun sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.